Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte garanti temassız kart nasıl alınır, başvuru nasıl yapılır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Parakart bonus Trink sayıları her gün artan Trink okuyucu olan noktalarda sadece bir dokunuşla daha hızlı ve kolay alışveriş yapmanızı sağlar. Parakart alma işleminizi Garanti B B V A İnternet Bankacılığı başvuru menüsü üzerinden kartlar adımını Parakart bonus seçeneğinden kolaylıkla yapabilir. Temassız kartlara Garanti İnternet Bankacılığı üzerindeki başvuru menüsünden istediğiniz garanti temassız karta başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Tabii ki bu başvuru yapmak için öncelikle Garanti Bankası müşterisi olmanız gerekiyor. İnternet üzerinden ya da garanti şubelerine giderek Garanti Bankası müşterisi olabilirsiniz. E, temassız kartınızın başvurusunu isterseniz Garanti Bankası'nın şubelerinden de yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.